Biri Balıkesirli, biri Niğdeli. İki büyük insan iki yüz yetmiş altı kiloluk çeyrek ton. iki yüz yetmiş altı kiloluk. Benim boyuma iyi bakın lütfen. Benim boyum bir yetmiş üç. Benim boyumda bir yetmiş iki boyunda bir top mermisini, çeyrek ton ağırlığında bir top mermisini Niğdeli Ali e, rükûya, secdeye kapanmış Seyit Onbaşı'nın sırtına yatırdı. Seyit Onbaşı ayağa kalktı. Ali'nin yardımıyla bugün Harbiye Askeri Müzesi'nin bahçesinde sergilenmekte olan ve yalnızca namlu ağırlığı seksen ton, namlu ağırlığı seksen ton olan, kendi ağırlığı iki yüz seksen beş ton olan o topun merdivenlerinden yavaş yavaş tırmandılar. Seyit Onbaşı'nın sırtında o top ama alttan destekleyen Niğdeli Ali, Niğdeli Ali'yi ne olursunuz unutmayalım. İki aslan o mermileri topa doğru çıkarttı. Birinci atış olmadı. İkinci atış olmadı. Artık Seyit Onbaşı'nın Ali'nin harp mecmuasına vermiş olduğu ee, röportaja göre kemiklerinden ses geliyordu. Kemiklerinden ses geliyordu. Bu haliyle ya Allah dedi, attı ve bir gemiyi vurdu. İşte o bir gemi yandaki gemiyi, o gemi yandaki gemiyi, o gemi yandaki gemiyi, hepsini birden karşı sahile doğru sürükledi. Karşı sahilde ne vardı? Karşı sahilde on gün, bu olaydan on gün önce, yani sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde Çanakkale Müstahkem Mevki Kumandanı, tarih kitaplarında hakkıyla yer alamayan büyük kahraman, Çanakkale Deniz Savaşları'nın gerçek kahramanı, en büyük ve tek kahramanı, İngiliz ve Fransız donanmaları buradan giderken tepeye atıyla beraber çıkıp o kaçan gemileri görüp gittiler. Geçemediler, geçemeyecekler diyen Malatya Arapgirli Cevat Paşa ve onun İstanbullu yardımcısı Albay Selahaddin Adil Bey, bunların emriyle Tophaneli İsmail Hakkı ve yardımcısının Döşemiş olduğu yirmi yedi adet bozuk olarak Almanlardan alınıp Osmanlı mühendislerinin tamir edip düzelttiği o deniz mayınlarına çarptılar ve sekiz gemi ya battı, ya su aldı, ya yaralandı, kullanılamaz hale geldi. İngiliz ve Fransız donanması perişan oldu. Bir tek adamın, bir tek kahraman atmış olduğu tek bir mermiyle İngiliz ve Fransız donanması perişan oldu. Biz buna şaşırıyor muyuz? Zinhar ve asla. Zira Allahu Teala yüce kelamında diyor ki, attığında sen atmadın, Allah attı. Ve başka bir ayet-i kerimesinde diyor ki, biz nice azları, nice çoklara galip getirdik. Duyuyor musunuz sesleri? Top seslerini. İşte bu kahramanlar, bu yiğitler Kasım bin dokuz yüz on dörtten, üç Kasım bin dokuz yüz on dörtten dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihine kadar tam on beş ay bu sesleri duydular. Yazın sıcaktan kavruldular, kışın soğuktan dondular. Sellerde, cephenin siperlerinde boğuldular. Ama bir gün olsun, ama bir gün olsun vatan topraklarını terk edip karılarının yanlarına dönmeyi düşünmediler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.